Kocaman alkış, bravo. otuz üç S C. Kendinize kocaman bir alkış, bravo Mersin. Dostlar, Otofest hashtag ile paylaşım yapalım.
Kıymetli otoseverler, kıymetli modifiyeciler, sevgili gençler, artık geleneksel hale gelmiş olan Otofest'imize hepiniz hoş geldiniz. Aramızda, aramızda Türkiye'nin değişik yerlerinden, değişik şehirlerinden katılımcılarımız var, misafirlerimiz var. İstanbul, hoş geldin. Ankara, hoş geldin. Adana, hoş geldin. Maraş, hoş geldin. Ve Mersin, Mersin, tüm Türkiye'yi kucaklayan, tüm otoseverleri kucaklayan Mersin, hoş geldin. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Yine böyle ülkemiz, vatanımız işgal altındayken bir çağrı üzerine tüm vatanseverler toplandı. Aynı bizim sizleri bugün çağırıp sizin buraya gelmeniz gibi yine aynı şey olsa hep beraber vatan savunması yapar mıyız? Yapar mıyız? Yaparız Allah'ın izniyle. Bizim gücümüz de buradan geliyor, kuvvetimiz buradan geliyor. Gemlik'te Türkiye'nin ilk milli otomobili TOGG'un açılışı yapıldı. TOGG da milletimize, devletimize hayırlı uğurlu olsun.
Kocaman bir alkış.
Eminim, Eminim modifiyecilerin TOGG'la ilgili de güzel planları vardır. Var mı? TOGG'u da güzelleştirecek miyiz?
Başkanım.
Güzelleştireceğiz inşallah. Festivalimizde emeğe geçen tüm kardeşlerime, tüm derneklerime, tüm katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Burası neresi?
Arkadaşlar burası neresi? Kocaman alkış, bravo.